Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere WWE 2K Battlegrounds'ı göstereceğim. Bunu Türkiye'de hiç yapan yok arkadaşlar, gösteren yok. Ve ben Türkiye'de ilk olarak göstereceğim. Bundan dolayı da mutluyum. İlk arkadaşlar linkteki dosyaları indiriyorsunuz arkadaşlar. Bir tanesi arkadaşlar, iki tanesi başka bir kanala ait. Onun da şeyleri olacak. Link olacak. PSPP Gold da Türkiye'den bir kanal. Androflix'in kanalında şey olacak açıklamada. Kanal oradan da bir sürü şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar özür dilerim bu arada. Download tıklıyoruz arkadaşlar. Dosyaları indirdikten sonra dediğim gibi açıklamada link var. Ve arkadaşlar şey yapmayın, saldırmayın. Full izleyin. PSPP Gold'da tıklıyoruz, aç diyoruz. Belki sizde olabilir arkadaşlar bu. Sorun değil. Ben sadece bunu yüklemeyenler için gösteriyorum. Altta aşağıda link olacak. Oyunu çok isteyenler var Türkiye'de. Ben de hatta çok istiyorum ama arkadaşlar ben kendim buldum. Uygulama eklendi. Tamam diyoruz arkadaşlar şimdi. 13 bu arkadaşlar bu kendi şeyim. Şimdi arkadaşlar bakın WWE All Star ISO var. Arkadaşlar böyle bir şey gelecek size. Yüklediğinizde. Eğer böyle bir şey gelmezse arkadaşlar şurada WWE All Stars yazacak mesela. Bunun üstüne buraya çıkart diyeceksiniz ve ISO dosyası gelecek. Sonra arkadaşlar WWE 2K Battlegrounds'a giriyoruz. Bunu çıkart diyoruz. Beyaz hafızası diyoruz. Ve arkadaşlar biz yüklediğimizde PSPP dosyası gelecek diye biliyorum. Bakalım. Yine mi ben bulamadım PSPP dosyasını? Arkadaşlar PSPP dosyasını silmişim herhalde. Ben hemen bir PSPP dosyasını bulup geliyorum. Ha yok. Yok yok dur. Şöyle buraya çıkartıyoruz direkt arkadaşlar. Bir şifre gerekli diyor. Hemen şifreyi şöyle yazıyorum arkadaşlar. 2002. 2002 yazıyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle. 2002. Ve buraya çıkartıyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ve arkadaşlar bu video 5 like gelirse yeni PSPP oyunları gelebilir. Bugün yine iki video atmayı düşünüyorum. Belki canlı yayın da yaparım. Şöyle attım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın PSPP dosyasının içine giriyor bunlar. Sonra arkadaşlar çıkıyorsunuz masa üstünüze. Çıktınız arkadaşlar. Burada PSPP var arkadaşlar. Burada PSPP var. PSPP'ye tıklıyorum. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Download'ı tıklıyoruz. Buradaki resmi tıklayacaksınız arkadaşlar. Ve keyfine öteye bakacaksınız arkadaşlar. Ben basmıyorum çünkü bastığımda oyunda beni Mobizen'den atıyor, kaydetmiyor şeyini. Ben sadece kurulumunu falan gösterdim arkadaşlar.
Dediğim gibi bakın. Girdiğinizde download tıklayacaksınız buradan. Download'a tıklayın. Şuradan resmi tıklayın. Ve olacak arkadaşlar. Olacak arkadaşlar oyun. Ve siz güzelce oynayabileceksiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bugün 5 like gelirse yarın bomba bir oyunla daha sizlerle birlikte olacağım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.